Herkese merhaba. Bugün sizlerle havuç reçeli yapacağız. Havuç reçeli için malzemelerimiz bir kilogram havuç, yarım limon, yarım tatlı kaşığı tarçın, bir su bardağı su, bir kilogram şeker. Önce bir kilogram havucumuzu rendeliyoruz. Havuçlarımızı rendeledik. Rendelediğimiz havuçları tenceremizin içine alıyoruz. Üzerine bir kilogram şeker, bir kilogram havuca bir kilogram şeker döküyoruz. Sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tarçın. Benim evde toz tarçın olduğu için ben toz tarçın kullanıyorum. Siz isterseniz çubuk tarçın kullanabilirsiniz. Ama kullanmak istemezseniz de sıkıntı yok. Şimdi bunu bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Bir saat dinlendirdiğimiz havucumuz şekerimizle özleşti ve suyunu bıraktı. Şöyle göstereyim size. Bu kadar suyu yeterli mi? Yeterli olabilir ama ben bir bardak su daha koymayı tercih ediyorum. Sade su yerine isterseniz bir bardak portakal suyu da koyabilirsiniz. Eğer aromalı bir reçeliniz olsun istiyorsanız. Ocağımızın altını açıyoruz ve reçelimiz kıvamına gelinceye kadar pişiriyoruz. Reçelimiz pişti sayılır. Şimdi limon suyunu katıyoruz. Limon suyumuzu kattıktan sonra bir beş altı dakika daha kaynatıyoruz ve reçelimiz hazır. Reçelimiz pişti. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Kahvaltıda ve çocuğunuz okula gittiği zaman sürüp yedirebileceğiniz harika bir lezzet. Afiyet olsun yapıp yiyenlere. Görüşmek üzere, hoşça kalın.